Arkadaşlar bugün sizlerle ilk kez slime, slime, slime yapacağız.
Heyecandan söyleyemedin mi? Ne oldu?
Evet.
<laughs>
Aha, arkadaşlar bu aralar birazcık hastayım, o yüzden sesim bozuk.
Evet, yazın tam ortalarında Beren yine hastalanmayı başardı.
<clears throat> Evet.
Evet, slime için can atıyordu. Şimdi artık bugün slime malzemeleri aldık. Bakalım neler var elimizde.
Slime jeli, <clears throat> tıraş köpüğü, bir de bora.
<laughs> Onları şöyle koyabilirsin Berencim. Buradan alalım ihtiyaç oldukça.
Ben sana koyayım.
Bakalım deneyeceğiz ama başarılı olabilecek miyiz? Bilmiyorum, ben de kararsızım.
Ben sana da koyacağım.
Doğrusu kabımız, şu kabın içerisine deneyeceğiz.
Koyabilir miyim?
Berencim bence gerçekten şöyle ben de yaklaşayım sana biraz daha. Az miktarda deneyelim, tamam mı? Evet, şimdi önce slime jelini boşaltıyoruz. Hepsini boşaltma bence. Bir dur.
Ne kadar boşaldım?
Tamam, dur bakalım. Dur bakalım ne kadarını koydum bir bakalım. Ha, bence yarıya gelsin. Biraz daha boşalt. Boşalt.
Sen dur diyene kadar.
Az olmuş. Tamam. Miktarını tam anlayamayacağım ama sen başla tekrar.
Dur dedim. Dur dedim.
Boşalt, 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 boşalt. Bir daha bir dur bakalım, kontrol edelim ne kadar koymuşuz. Evet. Hemen hemen yarı yarıya gelmiş. Kokusu da geliyor. Bu arada şununla karıştırmak için kullanabiliriz.
Ne?
Evet.
Ha, şimdi tıraş köpüğü.
Şimdi tıraş köpüğü, pofuduk slime olacak değil mi?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ama çok sıkma, tamam mı? Bundan da biraz az sıkalım. Onu iyi çalkalamadın.
Arkadaşlar bitmiş.
Yok, bence iyi çalkalamadığın için böyle oldu. Aa. Gerçekten gelmiyor. Niye gelmiyor? Bitmiş mi?
Ama arkadaşlar oluyor. Biraz zaten bizim küçük ya. Tamam yeter.
Tamam, yeter. Bakalım bununla bir deneyelim.
Zaten bizim küçük ya slime. <clears throat>
Evet, bir de renginin yeşilinin bozulmasını istemiyorum aslında ben. Karıştır bakalım Beren. Gene yeşil kalacak mı? Evet, biraz karıştırdık. Bu hale geldi. Şimdi çok az bir borakstan ekle bakalım Beren.
Çok az.
Az kontrollü gidelim istiyorum ben, tamam mı?
Oluyor arkadaşlar. Yeter mi?
Tamam, bence bir yeter. Yavaş yavaş olsun.
Ben karıştırabilir miyim?
Al karıştır bakalım.
Arkadaşlar oluyor, toparlanıyor, kendine geliyor.
Hmm, kokuları da geldi değil mi? Bu arada değişik kokuyorlar.
Hı.
He, toparlanmaya başladı gerçekten de. Kenarları kaldı.
Ya.
Arkadaşlar olmuş mu?
Acaba şundan biraz daha eklesek mi? Üzerine bir şey olur mu?
Ama birazcık daha karıştırmamız gerekecek.
Tamam. Hem yeşilini arttıralım biraz daha.
Birazcık daha boraks mı döksek şimdi?
Bence baksana o toplandı gibi. Bir, bir damla boraks da ekleyeyim o zaman. Tamam.
Çok güzel arkadaşlar.
Hatta birkaç damla eklemiş oldum.
Bir dakika.
Ele alsak mı acaba artık?
Ben alayım mı?
Hadi al bakalım.
Şunu bir koyalım. Ön videodayız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi elime alıyorum.
Al bakalım. Olmuş mu gerçekten de?
O biraz fazla ıslak.
Islak mı? Eline yapışıyor mu?
Hayır.
Yapışmıyor. O zaman eline boraks dökmeye gerek yok bence.
Bence de. Şimdi ben toparlayayım.
Kalanları toparla. <laughs> Kalan slime'ları toparla bakalım.
Arkadaşlar olmuş mu?
Oynanacak gibi oldu mu? Ben de dokunabilir miyim? Ay çok yumuşak, çok pufuduk. Gerçekten olmuş Beren.
Olmuş Allah'ım ya.
Gerçekten hazır slime'lar gibi olmuş.
Bırakabilir misin?
Bıraktım.
Şuradan biraz arkadaşlar alalım.
Şahane. Evet arkadaşlar, tekrardan tekrardan bunun tarifini ver.
Ama biraz yapışıyor.
Gerçekten arkadaşlar bu malzemelerle slime yapabilirsiniz.
Arkadaşlar çok kolay yapın. <clears throat> Şimdi bir tane slime jeli alıyorsunuz. Sonra böyle önce bir kap buluyorsunuz. Sonra kaşık. <clears throat> Sonra slime jeli koyuyorsunuz. Sonra tıraş köpüğü, en sonunda da bu boraks.
Önce şundan aldık bu arada. Mona Lisa slime sıvı yapıştırıcı slime yazıyor üzerinde. Bu da başka bir marka. Bakalım bunu bulabildik. Sıvı slime kürü yazıyor üzerinde arkadaşlar. Bu şeffaf oluyor. Boraks yani bu.
Eline birazcık boraks mı döksek diyorum.
Bir de klasik evde babalarınızın muhakkak vardır bir tıraş köpüğü.
Yapışıyor.
Onunla bu hale geldi.
Koyabilir misin?
Ne istiyorsun? Boraks mı?
Boraks.
Tamam. Tabii bunları bence kullanırken ağzınıza, gözünüze, burnunuza yaklaştırmamanızı tavsiye ederim.
Çok fazla yapışıyor.
Fazla solumamanızı da ondan çıkan kokuyu burnunuza çekmemenizi tavsiye ederim.
Oo arkadaşlar şimdi arkadaşlar hani slime'lar böyle tamam.
Şunu da alır mısın parmağımdan? Hı.
Bizim fıstık yeşili bir slime'ımız var. İsmi fıstık olsun mu?
<laughs> Olsun. Beren genelde yeşil ve mavi delisi olduğu için. Evet. Slime'ımız başarılı. Arkadaşlara da yapmak isteyenlere de tavsiye ediyor muyuz?
Evet ediyorum.
Arkadaşlar şimdi slime'ımızın e, kıvamını göstermek istiyoruz size. Beren bir göstersin son halini.
Mesela bu. <clears throat> Bir dakika yırtıldı.
Şöyle yukarıdan göstereyim. Heh. Yap bakalım. Aç bakalım.
Oo, aç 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 bakalım yırtılma, yırtılmadan ne kadar açılacak Beren. Devam et. Harika. Harika. Çok güzel olmuş kıvamı. Süper.
Evet arkadaşlar, bence deneyin.
<laughs> Çok güzel. Çok beğendik. Gerçekten güzel bir aktivite oldu.
Evet.
Artık boraksımız da olduğuna göre renk renk farklı malzemelerle yapabiliriz daha sonra tekrar, değil mi?
Evet.
Hoşça kal arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar.